Bağımsız Yüksek Seçim Komiserliği 11 Kasım 2025'te yapılacak parlamento seçimlerine katılacak koalisyon, parti ve adayların sıra numaralarını belirlemek için Bağdat'taki Mansur Emilia Salonu'nda kura çekimi düzenledi. Çok sayıda temsilcinin katıldığı kura sonucunda Irak Türkmenlerini temsil eden listeler ve adaylar belli oldu.
جبهة تركمان العراق الموحد تسلسل 217. جبهة تركمان العراق الموحد.
Kerkük'te Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi kura çekiminde 217 numarayla seçim listesinde yer aldı.
الجبهة التركمانية العراقية 268. الجبهة التركمانية العراقية.
Erbil ve Süleymaniye'de ise Irak Türkmen Cephesi listesi 268 sıra numarası aldı.
Bu kurada rakamlar 201'den 293'e kadar partiler için, koalisyonlar için, listeler için, yalnız tek adaylar için ve Irak Türkmen Cephesi 268 numaralı Erbil Süleymaniye'de bu numaranı kazandık. Irak Türkmen Cephesi. Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi de ki Kerkük'te enmişik bu listeyden Cebheyden beraber 6 Türkmen Partisi var. Bunun da numarası 217.
Musul'da Irak Türkmen Cephesi'nin adayı Lokman Reşidiyeli, Ninova Li Ehliha Koalisyonu çatısı altında seçime katılıyor. Bu koalisyon kura sonucunda 267 sıra numarası aldı. Aynı kentten Irak Türkmen Cephesi adayı Züleyha İlyas, Ulusal Hasım Koalisyonu listesindeyken bu koalisyon 269 numarayla yarışacak. Bağdat'ta Gülşen Celal ve Salahaddin'de de Büşra Şükür Merdan da Ulusal Hasım Koalisyonu adayları arasında yer alıyor. Diyale'de Irak Türkmen Cephesi adayı Doktor Üsame Nazım Dede'nin bulunduğu Ulusal Siyade Koalisyonu kurayla 221 sıra numarası aldı. Salahaddin'den Irak Türkmen Cephesi adayı Menal Hasan Ekber'in yer aldığı Azım El Irak Koalisyonu ise 241 numarayla yarışacak. Bağımsız Yüksek Seçim Komiserliği Sözcüsü Cumane Gallay, bu seçim numaralarının açıklanmasının yasak olduğunu ve erken kampanya yapanlara yasal işlem yapılacağını belirtti.
مفوضية الانتخابات أجرت اليوم القرعة الانتخابية لمنح أرقام انتخابية.
Seçim Komisyonu bugün 31 siyasi ittifaka, 38 partiye ve ayrıca 76 bağımsız listeye seçim numarası vermek için seçim kura çekimini gerçekleştirdi. Komisyon bugün onlara seçim numaraları verdi. Ancak bu numaraları ister aday olsun, ister ittifaklar ya da partiler olsun açıklama hakları bulunmamaktadır. Çünkü seçim komisyonu, seçim komisyonunun belirlemesinden önce seçim kampanyasına başlayan herkesi takip etmek için izleme komiteleri oluşturmuştur. 2018 yılında çıkarılan ve değiştirilmiş olan 12 sayılı seçim kanununa göre seçim kampanyasının başlaması seçim komisyonunun izniyle olur. Dolayısıyla belirlenen tarihten önce seçim kampanyasına başlayan herkes hakkında yasal işlem yapılacaktır.